Yaşasın.
Hem. Hmm. Oh. Vay.
<laughs>
Hmm.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk nene. Pepee evde değil mi?
Evde gel. Geç bak salonda Pepee.
Merhaba Pepee.
Ha, merhaba Zeze.
Ne yapıyorsun Pepee?
Şey Zeze, keşif yapıyorum da.
He, keşif mi?
Evet, bak şimdi.
Ha? Eyvah!
Ha! İt Zeze, it. Yardım et.
İtiyorum.
Bu bize direnen ne sence? Yani camı kapatmamıza engel olan şey ne?
Ay! Rüzgar Pepee.
Ay.
Ay. Niye açtın camı Pepee?
Oh. Sana keşfettiğim bir şey gösterecektim ama rüzgar izin vermedi.
Evet, ne kadar da güçlüydü.
Aslında bu da bir keşif. Rüzgarı gözümüzle görmüyoruz ama camı iterken ya da yüzümüze vurduğunda ya da peçeteleri havalandırdığında onun varlığını anlıyoruz. Hmm.
Oo, hiç böyle düşünmemiştim Pepee.
Evet, ben de şimdi keşfettim Zeze.
Aa, keşif yeni bir şey bulmak mı demek yani?
Evet, babam söylemişti.
Neye bakıyorsun?
Bak ağaçlara, hala dışarıda rüzgar var. Hem karlara bak. Rüzgar karları da bu tarafa doğru itiyor.
Aa, evet. Aa. Hmm.
Ha, şimdi rüzgar gitti.
Aa, ne yapıyorsun Pepee?
Bu gerçekten olağanüstü Zeze.
Ben de bakacağım, ben de.
Al bak.
İnanamıyorum. Kar tanelerin böyle desenleri olduğunu hiç bilmiyordum.
Ben televizyonda bir belgeselde izlemiştim. Her kar tanesi başka başka desendedir diyordu. Gerçekten de öyleymiş.
Evet Pepee, hepsi başka. Kar tanelerini keşfettik, yaşasın.
Rüzgarı da keşfettik.
He, doğru.
Biz keşfetmeyi çok sevdik.
Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Etrafına bak önce, gördüklerini söyle. Etrafına bak önce, gördüklerini söyle. Sor sorunu gözlemle, şimdi onu bir dene. Sor sorunu gözlemle, şimdi onu bir dene. Keşfet, keşfet.
Keşfet, keşfet, keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfedecek çok şey var, nasıl yağıyor bu kar? Keşfedecek çok şey var, nasıl yağıyor bu kar? Su nasıl olur kaynar, görünür mü hiç rüzgar? Su nasıl olur kaynar, görünür mü hiç rüzgar? Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et.
Yaşasın keşfetmek.
Yaşasın keşfetmek. Ha?
Ne oluyor Pepee?
Nene, nene.
Oh, sanki içinden bir şey çıkacak.
Evet, sanırım yemekler dışarı çıkmaya çalışıyor.
İyi de yemekler nasıl hareket edebilir ki?
Evet, ben hiç hareket eden yemek görmedim.
E ben de.
Aa, bak bir şey çıkıyor. Nene, nene koş.
Ne oldu çocuğum? Geliyorum, geliyorum.
Tenceredeki yemek dışarı çıkmaya çalışıyor sanki.
<laughs> Ne dedin, ne dedin?
Ama görmedin mi nene?
<laughs> Çok yaşa he mi Pepee?
Ama görmedin mi nene?
Aa,
Cidden kapak açılıp açılıp kapanıyordu.
ne oluyordu nene?
<laughs> Makarna yapmak için su koymuştum tencereye. Su kaynamaya başlamış.
Ha?
Ama kapak açılınca böyle şeyler çıkıyordu.
Evet, doğru.
Ha?
Su belli bir sıcaklığın üstüne çıkınca buhar olur ve havaya karışır çocuklar.
Su buhar mı olur?
Bakın, ateşi arttırdım.
Aa.
Yani tenceredeki su daha çok ısınıyor. Isındıkça da su kaynayıp buhar oluyor.
Aa.
Buhar da çıkmak için kapağı iteliyor. İteledikçe de tencereden dışarı böyle çıkıyor.
Ay canına. Rüzgarın camı itmesi gibi.
<laughs> Evet. Biz bir şey daha keşfetmiş olduk.
Etrafımızda keşfedilecek ne kadar çok şey var.
Evet, ne kadar çok. Ben içmek için su alabilir miyim?
Tabii çocuğum.
Ben de nene.
<laughs> Alın bakalım.
Hadi odama çıkalım.
Tamam.
Yemek pişince haber veririm ben size.
Tamam nene. Etrafına iyi bak Zeze. Her an keşfedecek bir şey bulabiliriz.
Evet.
Aa bak Pepee.
Hı?
Bu telefon. Ses telefonun içinden geçip nasıl bizim kulağımıza kadar geliyor? Ses yürüyebilen bir şey mi?
Hmm, hiç düşünmemiştim Zeze. Gerçekten nasıl geliyor acaba? Ay döktüm. Peki bu su ya da bıraktığımız herhangi bir şey. Örneğin bu kalem. Neden her şey yere düşüyor, dökülüyor?
Oo, ben bilemiyorum Pepee. Cidden keşfedilecek. Ne çok şey varmış meğer.
Pepee, Zeze, siz ne güzel sorular soruyor, ne güzel şeyler fark ediyorsunuz öyle.
Ha?
<laughs> Keşfetmeyi çok sevdik biz Şuşu.
Aferin size. Dünyaya sorular sormak, bu sorulara yanıtlar aramak çok insanca ve çok doğru bir davranıştır çocuklar.
<laughs> Peki bazı sorularımızın yanıtlarını bulamıyoruz Şuşu. Örneğin telefonun içinden sesin kulağımıza nasıl geldiği.
Bıraktığımız her şeyin neden yere düştüğünü.
Karın gökyüzünden nasıl olup da yağdığı.
Bu soruların yanıtlarını bize bilim insanları verir çocuklar.
Bilim insanları mı?
Evet canım.
Bilim insanları nasıl bilebiliyor bu soruların yanıtlarını Şuşu?
Bilim insanları araştırdıkları konularla ilgili sürekli sorular sorarlar. Tıpkı sizin yaptığınız gibi.
<laughs> Biz şimdi bilim insanı mı olduk?
Evet, bunu hep yaparsanız elbette olabilirsiniz Pepeciğim.
Ha?
Bilim insanları merak ettikleri soruların yanıtlarını bulmak için de sürekli sizin gibi gözlem yaparlar. Sen camın kenarında kafanda sorularla karın yağmasını gözlemledin örneğin Pepee. Kar tanelerine büyüteçle bakıp kar tanelerini gözlemlediniz. Sonra içinde yemek kaynayan tencereyi gözlemlediniz.
<laughs> Biz bugün bayağı bilim insanı olmuşuz o zaman.
Bilim insanları başka ne yaparlar Şuşu?
Deneyler yaparlar canım. Ve deneyerek vardıkları sonuçları mutlaka ölçerler.
Nasıl yani?
Örneğin su dolu bir tencereyi ocağın üstüne koyunca belli bir süre sonra kaynamaya başlıyordu, değil mi?
Evet.
Bu aslında bir deney. Suyu ocağa koyduk, altını yaktık, kaynamasını bekledik ve kaynamasını gözlemledik. Şimdi sıcaklık ölçmek için kullanılan bu termometreyi suya daldırdığımızda yüz dereceyi gösterdiğini görürüz. Ve bu bilgiyle dünyanın her yerinde geçerli bilimsel bir yanıt elde etmiş oluruz.
Su yüz derecede kaynar ve buhara dönüşür.
<laughs> Vay canına. Bu bilim çok heyecanlı bir şey Şuşu.
Bilim dünyayı keşfetmemizi sağlıyor öyleyse. Değil mi Şuşu?
Aynen öyle canım.
Ben büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum.
Ben de ben de.
<laughs> Tüm dünyayı keşfetmek istiyorum.
Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, Herkesi mutlu et. Etrafına bak önce, gördüklerini söyle. Etrafına bak önce, gördüklerini söyle. Sor sorunu gözlemle, şimdi onu bir dene. Sor sorunu gözlemle, şimdi onu bir dene. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et. Keşfet, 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 keşfet. Kendini, dünyayı, herkesi mutlu et.
He? Kapıyı iten şey ne acaba?
Yeni bir keşif yapacağız sanırım.
Ha? Bebe?
Dil çalışmıyor. Kapıda dondum soğuktan.
Ha? <laughs> Seni bebe.
Ne oldu ki? Bebeği keşfettik! Bebeği keşfettik!
Çayda çıra yanıyor, hanım nanay vay nanay, nanay güzelim nanay, nanay sevdiğim nanay. Ayda yılda yanıyor, hanım nanay vay nanay, nanay güzelim nanay, nanay sevdiğim nanay.
Leli, ben ne güzel bir oyun bu. Adı ne?
Çayda çıra oyunu Liko.
Bu bizim halk oyunlarımızdan biri Liko.
Halk oyunu mu?
Evet canım. Bizim atalarımız, nenelerimiz, dedelerimiz kendilerini karşısındaki kişiye böyle türkülerle, oyunlarla anlatırlarmış.
Aa, ne kadar güzel. Doğru anlamış mıyım? Bak bakalım Pembik. Şimdi ben Leli ile önemli bir duygumu paylaşacağım.
Ha?
Leli baksana göğe.
Ha?
Ne güzel yıldızlar var. Sanki sana göz kırpar. Sanki sana göz kırpar.
<laughs> Harikasın Liko.
İnsanın duygularını dans ve türküyle anlatması çok güzel Pembik.
Bence de. Bak ne getirdik.
Ay, kılavuzun eşiğinde havuçlu kekler bunlar.
Evet ya. Kılavuz ne zamandır havuçlu kek istiyorum diyordu.
Ben de bugün ona küçük bir şaşırtı yapalım diye bu kekleri hazırladım.
Kılavuz geldiğinde çok sevinecek.
Evet, kesinlikle çok sevinecek.
Hadi üç deyince mumlarımızı üfleyelim.
Bir, iki, üç.
Aa, kılavuzun keki hala yanıyor.
Hep beraber onunla söndürelim. Kılavuz gelince yakarız mumları tekrar.
Hadi bir,
İki, üç. Biz geldiğimizde Gökyüzüne bakıp ne düşünüyordun Liko?
Hmm, türküyle de söylediğim gibi şu yıldızların ne kadar güzel olduğunu düşünüyordum Leli.
Evet, gerçekten çok güzel görünüyorlar.
Çok güzel ve çok uzak.
Uzak derken? Hı?
Ha?
İşte baksana bizden ne kadar uzaktalar. Bak elimi böyle uzatıyorum, uzatıyorum ama onlara dokunamıyorum.
Hı?
Buraya gelsem bile hala dokunamayacağım kadar uzaktalar.
Anladım. Evet, şimdi sen de bizden uzaktasın Pembik.
<laughs> Doğru Liko. Ben de şu an sizden uzaktayım. Uzakta ve yukarıdayım.
Ha? Hı?
Bak şimdi yakınınızdayım. Pembik yakında. Pembik uzakta. Pembik yakında. Bana elinizi uzatıp dokunabileceğiniz kadar yakınım şimdi.
Haha, o zaman bu gecenin anlam ve önemine uygun bir şarkıya ne dersiniz?
Ha, harika, hadi söyleyelim. Leli ne kadar yakın yakın. Siz de ona bakın bakın. Uzak yakın uzak yakın uzak yakın. Uzak yakın uzak yakın uzak yakın. Leli ne kadar uzak uzak. Sanki o bir topak topak. Yakın uzak yakın uzak yakın uzak. Yakın uzak yakın uzak yakın uzak.
Liko ne kadar yakın yakın. Siz de ona bakın bakın. Uzak yakın uzak yakın uzak yakın. Uzak yakın uzak yakın uzak yakın. Liko ne kadar uzak uzak. Sanki o bir topak topak. Yakın uzak yakın uzak yakın uzak. Yakın uzak yakın uzak yakın uzak.
He? Bu kılavuz da her zamanki gibi geç kaldı.
Kılavuz bu. Gelir şimdi, merak etme.
Yakala Pembik.
<laughs> Tuttum.
Hı?
<laughs> Sen yakala.
Aa.
Haha, tuttum. Attım.
Tuttum.
Ay.
Tuttum.
Attım.
Tuttum.
Merhaba arkadaşlar. Leli ve Pembik bana topu neden atmıyorlar? Hmm.
Aa, Liko'nun canı sıkıldı galiba Leli.
Evet, bir şey canı sıkıldı galiba.
Liko, ne oldu? Neden bizimle oynamıyorsun?
Çünkü topu bana hiç atmıyorsunuz.
Aa, ama sen çok uzakta duruyorsun Liko. Oraya nasıl atabiliriz ki?
Uzakta olduğun için oyuna katılmadığını düşündük.
Uzakta olduğum için mi bana top atmadınız yani?
Evet Liko, hadi yakına gel biraz.
Tamam. Tamam geldim, şimdi size yakınım.
Al bakalım.
İşte yakaladım. Tut Leli.
Yakaladım. Tut Pembik.
<laughs> Tuttum.
Bir dakika. Bence biz uzakta atabiliriz topu.
Hmm, bilmem atabilir miyiz?
Ee, denemeden bilemeyiz ki. Hadi deneyelim.
Ben uzağa gidiyorum.
Oo, çok uzak oldu Leli. Biraz yaklaş. Oraya kadar atamam.
İşte biraz yaklaştım. Burası iyi mi?
Hmm, deneyelim bakalım. Attım.
Aa.
Ha, ben de tuttum. Liko haklıymış. Bakalım ben uzaktaki Liko'ya atabilecek miyim?
Hı? Hadi Leli atabilirsin bence.
Deniyorum Liko, yakala.
Merhaba arkadaşlar. Biraz geç kaldım yine. Şunlara bakın. Ne güzel top oynuyorlar.
Ha, tuttum. Bak gördün mü uzağa atabiliyormuşuz. Yakala Pembik.
Ay eyvah.
Ha, keklerimiz.
Tüh ya.
Ay, hepsi mahvoldu. Kılavuza havuçlu kek şaşırtısı yapamayacağız.
Ne yapsak ki?
Pembik bana havuçlu kek mi yapmıştı? İnanamıyorum canım benim.
Çok üzüldüm.
Ha? Ben de.
Ben de.
Ay, bazen her şey planladığımız gibi olmuyor işte.
Olsun Pembik. Kılavuza söyleriz tüm olup biteni. Onu şaşırtı hazırlamış olmam bile onu sevindirecektir, merak etme.
Ay nasıl da üzüldüler. Ne yapsam ki? Onların üzülmesine hiç dayanamıyorum. Hmm, onları ne mutlu ederdi acaba? Aa buldum. Hadi benimle gelin. Onları nasıl mutlu edeceğimi buldum. Yeni bir havuçlu kek yapacağım tabii. Kek yapmak için ihtiyacım olan mutfak birazcık uzakta ama olsun. Neyse ki hızlı uçabiliyorum. <laughs> Ne kadar uzakta olduğunu fark ettiniz değil mi? Sevdiklerimi mutlu etmek için bu kadar uzağa gitmeye bile değer. <laughs> İşte mutfak. Burada kek yapmak için her şey var. Hemen önce yumurtalarımızı alıyoruz. <laughs> İşte havuçlu keklerimiz hazır. Fırınımıza koyup pişmelerini beklemeliyiz. Hadi beraber beklerken bir şarkı söyleyelim. Uzakta, yakında, uzakta, yakında, fırın biraz uzakta. Şimdi geldim yakına. Kekimiz de pişecek, herkes çok sevinecek. Kekimiz de Herkes çok sevinecek. Uzakta, yakında, uzakta, yakında, uzakta, yakında, uzakta, yakında. Yıldızlar çok uzakta, şu çiçekse yakında. Haydi bak etrafına, kim uzakta yakında. Haydi bak etrafına, kim uzakta yakında. Uzakta, yakında, uzakta, yakında, uzakta, yakında, uzakta, yakında. Aha, pişmiş bile. Hadi gidip şimdi onlara harika bir şaşırtı yapalım. Evet, biraz uzaktalar ama birazdan oradayız. Oh, havuçlu keklerimiz harika kokuyor. İşte geldik.
Hadi bu kadar üzüldünüz yeter kızlar. Kılavuz gelince her şeyi anlatacağız. Hepsi bu.
Evet, başka yapacak bir şeyimiz yok. Kılavuz havuçlu keki yiyemediği için çok üzülecek ama.
Hayır, ben bir hiç üzülmeyeceğim.
Aa, kılavuz.
O ne?
Ha, havuçlu kek bunlar.
Aa.
Bütün olanları gördüm. Çok üzüldüğünüz için size böyle bir şaşırtı yapmak istedim.
Ay, güzel kılavuzum benim.
Harikasın kılavuz. Harikasın kılavuz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Dişim, dişim. Of. Ay, canım çok acıyor. Dişim, dişim. Ay, ay, ay,
Aa, Pan, ne oldu sana böyle?
ay, ay.
Hii, senin yanağın şişmiş. Ne oldu?
Dişim ağrıyor Cucu. Hem de çok.
Ah canım, <laughs> geçmiş olsun.
Sağ ol Cucu.
Vurdum davula güm güm. Çaldım onu bütün gün. Müzik yapmak ne güzel. Şarkı söyleyelim her gün.
Ben bir
Kara kargayım guak. Davul sesine bayılırım guak. Hele Pisi çalıyorsa davulu, orada göbek atıp oynarım guak. <laughs> Ya harika, bu davula bayıldım ben.
<laughs> Çok komiksin kara karga.
<laughs>
Aa Pan, ne yapıyorsun orada?
Hiç.
Aa, yok yok, Panda bir tuhaflık var Pisi.
Evet kara karga. Pan, neden bize bakmıyorsun?
Amanın, bu ne hal Pan?
Ne oldu sana güzel arkadaşım?
Dişim ağrıyor Pisi.
Aa, dişin yüzünü davul gibi şişirmiş. Gak.
Evet, davul gibi şişmiş yüzün Pan.
Davul gibi şişmiş mi? Nasıl yani? Bu kötü bir şey mi? Davul ne ki?
İşte bu bir davul Pan. Bak bu tokmak. Bununla vurularak çalınıyor. Böyle çok güzel bir sesi var. Yani bir çalgı, davul.
Aa, davul bir çalgı demek.
Evet Pan, çalgı.
Şimdi benim yanağımda kocaman bir davul mu var yani?
Hayır Pan, davul böyle kocaman bir çalgı ya.
Ee?
Davul gibi olmuş derken yanağın davul gibi kocaman olmuş demek istiyoruz guak.
Davul gibi şişmek güzel Türkçemizdeki benzetmeli deyimlerden biri Pan.
He, şimdi anladım. Ah be! Hadi o halde davula hayatımıza hoş geldin fotoğrafı çekelim. Davul! Hayatıma hoş geldin davul. <laughs>
<laughs> Davul seni güldürdü Pan.
Evet ama hala çok ağrıyor dişim Pisi.
Aa, bir kere küçükken benim de dişim ağrımıştı. Diş doktoruna gitmiştik. Doktor dişlerimi fırçalamadığım için çürüdüğünü söylemişti. Sen dişlerini fırçalıyorsun değil mi Pan?
Diş fırçalamak mı?
Evet Pan, diş fırçalama.
Günde en az iki defa dişlerinizi fırçalayın diyor diş doktorları. Guak. Benim dişim yok. Ama ben de gagamı fırçalıyorum mutlaka her gün guak guak.
Yoksa sen fırçalamıyor musun?
Hayır. Yani ben bugüne kadar hiç fırçalamadım Pisi.
Aa!
Sana inanamıyorum. Dişlerin bu yüzden ağrıyor bence.
Peki şimdi ne yapacağız? Aa, çok ağrıyor.
Hmm. Buldum.
Ne buldun?
Ne buldun?
Tabii ki Pan diş doktoruna gidecek.
Hı? Diş doktoru mu?
Evet Pan, sana ancak bir diş doktoru yardım edebilir.
Hayır hayır Pisi. Zaten benim e, şey eve gitmem gerekiyordu. Hadi hadi görüşürüz.
Bir dakika Pan. Yoksa doktora gitmekten korkuyor musun?
Korkmak mı? Yo, ne korkması? Sadece gitmek istemiyorum.
Tamam Pan, lütfen beni dinle. Korkacak hiçbir şey yok canım arkadaşım. Diş doktoru çok nazik insanlardır. Ve sana asla zarar vermezler.
Aa, gerçekten mi Pisi?
Evet kesinlikle Pan. Ama gitmezsen dişine şişik kalır ve asla iyileşemezsin.
Evet Pan, iyileşemezsin. Ve böyle hep şişik kalırsın.
İyileşeceksem tabii ki giderim. Harika. Hatta ben hemen gidiyorum. Amanın.
Dişi ağrıyınca Pan'ın uçarak gitti doktora. Güzel arkadaşımız Pan, iyileş de gel yanımıza. Davulu çala çala, halaya git popola. Davulu çala çala da halaya git popola. Davulu çala çala, halaya git popola. Davulu çala çala da halaya git popola. Dişi ağrıyınca Pan'ın uçarak gitti doktora. Güzel arkadaşımız Pan, iyileş de gel yanımıza. Davulu çala çala, halaya git popola. Davulu çala çala da halaya git popola. Davulu çala çala, halaya git popola. Davulu çala çala da halaya git popola. Çok eğlenceliydi kara karga. Çok mutlu oldum. Bence Pan geldiğinde onunla da dans edelim.
<laughs> Çok güzel. Aa bak. Pan değil mi o?
Bakın artık iyileştim. Fırçam da var. Artık her gün dişlerimi fırçalayacağım.
<laughs> Yanağın da davul gibi şiş değil artık ha.
Evet kara karga.
O zaman vuralım davula. Güm güm. Sevinelim doya doya. Dişi ağrıyınca Pan'ın uçarak gitti doktora. Güzel arkadaşımız Pan, iyileş de gel yanımıza. Davulu çala çala, halaya git popola. Davulu çala çala da halaya git popola. Davulu çala çala, halaya git popola. Davulu çala çala da halaya git popola.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Davula mı? Gitara mı? Flüte mi? <laughs> Doğru, davula. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir davul çizin. <laughs>